Evet, beşinci günümüz. Bugün de maymun ormanına geldik. Burada maymunlarla vakit geçirebiliyorsunuz. Bilet almanız gerekiyor. Biletten hemen sonra geçiyorsunuz. Evet, maymun ormanındayız. Burada insanlar gerçekten maymunları doğal alanlarında izleyebiliyorlar. Burada tabii maymun ormanına dikkat etmeniz gereken şeyler var. Eğer üzerinize zıplarlarsa onlarla ilgilenmemeniz gerekiyor. Kaçmamanız gerekiyor. Çünkü bu onları agresifleştiriyor ve gözlerinin içine doğrudan bakmamanız gerekiyor. Mesela şu arkadaşlara bakalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Böyle gördüğünüz gibi insanlarla içe, iç içe. Burada da toplanmışlar. Bizimkiler yemek yiyor. Oh, ye ye de bitiremezler ha. Büyük, küçük. Makak maymunları bunlar. Bunların özelliği kuyruklarının kendinden büyük olması, uzun olması. Evet, burada bir de bakın gördüğünüz gibi demografisi verilmiş maymunların. En çok dört yüz yirmi beş tane yetişkin dişi maymun olduğunu görüyoruz. Sonrasında da en çok erkek maymun bulunuyor. Yeri çizmesek çok iyi olacak. Ne, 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 ne? Aa bak onlar bir şey bir şey yapıyor. Beşinci günümüzde burada gerçekten nem oranı çok yüksek. Yani yüzde seksen beş gözüküyor ama yüzde doksan yedilerde mahvolduk. Maymun ormanındayız. Tatlı bir yer. Sevdim. Hiç maymunları bu kadar yakından görmemiştim açıkçası. Evet, maymun ormanının tepesinde ise bir maymun tapınağı var. Şimdi ona giriş yapacağız. Ve bir maymun tapınağı.
Evet, Barong dansını izlemeye geldik. İyi ile kötünün savaşı. Şimdi Chris diye bir arkadaş Barok'la savaş yapacak. Onu izleyeceğiz. Evet. Barok dansındayız. Evet, Barong dansını izlemeye geldik. Bir saat sürüyor dans ama biz bir saat bekleyemedik çünkü çok sıcak. Dans da biraz sıkıcı. Hikayesini okursanız ama daha çok keyif alabilirsiniz. Görüşürüz. Evet, Uluwatu Tapınağı'na gidiyoruz. Şurada görmüş olduğunuz merdivenlerin hepsini çıkmamız gerekiyor. Ondan sonra dans gösterisi olacak. Onu bir tip ayin, onu izlemeye gideceğiz.
Evet, fotoğraf için güzel bir yere geldik.
Evet, merhabalar. Şu anda Uluwatu Tapınağı'na doğru yürüyoruz. Bugün biraz erken geldik. Altta başlayacak şov. Bu arada bizi çok uyardılar. Dediler ki buradaki maymunlar çok tehlikeli, dikkat edin. Bir de ayrıca şunlardan giydirdiler. Giydik. Bakalım şimdi bir fotoğraf alacağız. Bu tapınağa girmek için görmüş olduğunuz peştemalleri bağlamanız gerekiyor. Pantolonunuz varsa sıkıntı yok. Ama eğer pantolonunuz yoksa bacağınızı örtmesi için bu peştemalleri takıyorlar. Pantolonunuz varsa da görmüş olduğunuz gibi turuncu kuşaklardan bağlıyorlar. Biz geldik, henüz açık değil. Ayin başlamadı. Bekliyoruz burada. Havada fena bir sıcak. Evet. Keçak dansını izleyeceğimiz yer ise görmüş olduğunuz tiyatro.
Evet, görmüş olduğunuz gibi binlerce insan seremoniyi izlemek için yerlerine yerleşmeye başladı bile. Yaklaşık bir saat sonra başlayacak tören. Biz de izleyeceğiz. Dansı için insanlar yerlerini almaya başladılar. Ben de şimdi güzel bir yere oturacağım. Bakalım nasıl olacak.
And peaceful for the world. So good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen, dear my brothers and sisters, wish you are all well. And welcome to Uluwatu Resort and thank you.